Bu beyefendi üzerlik seti kullanıyorum diyor.
Merhabalar, kolay gelsin. Ben bu ürünlerinizi devamlı kullanan bir vatandaşım ve ders çalışmak için özellik setini satın aldım. Dikkat ve odaklanma konusunda da sıkıntılarım vardı. İbrahim Hoca ile bizzat görüşüp Ormus Gold'u önerdi. İşte ben de bundan 4 tane aldım, bundan 6-7 tane almıştım. Şu an üçüncüsünü galiba kullanıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam bitti. Hani bayağı odaklanmada sıkıntı yaşayan arkadaşlar varsa bence bunları alsınlar. Ben çok memnun kaldım. Bayağı iyiler. Allah İbrahim Hocam'dan razı olsun.
Vay, çok güzel. Allah İbrahim Hoca'dan razı olsun diyor. Dikkat dağınıklığı, odaklanamama sorunlarım vardı. Hiçbir şeyim kalmadı. Çok iyiyim diyor.